Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Estaizu billah. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Biliyorsunuz abiler, geçen haftalardan itibaren bir Müslümanın hidayet üzerine kalabilmesinin bazı yolları ile ilgili hutbeler yapıyordum. Bu hafta konum şu, hutbenin başlığı şu: salih ve sadık insanlarla beraber olunuz. Bir Müslümanın hidayet üzere kalabilmesinin diğer bir yolu, yolu ise sadık Müslümanlarla, salih olan insanlarla, hayırlı olan insanlarla ve hayırlı olan ortamlarda bulunması gerekmektedir. Çünkü insanoğlu etkilenen bir varlık olduğundan dolayı girdiği ortamlardan, arkadaşlık ilişkilerinden, insanlardan etkilendiği için Allah Azze ve Celle bizlere sadık ve salih olan insanlarla beraber olup salih ortamlarda bulunmamızı bize emretmiştir. Allah Subhanahu ve Teala ayette diyor ki: Ya eyyühellezine amenu ittakullaha ve kunu ma sadikin. Ey iman edenler, Allah'tan korkun. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve sadıklarla beraber olun diyor Rabbimiz Azze ve Celle. Eğer ki bizler salih olan ortamlarda, hayırlı olan insanlarla, sadık olan insanlarla beraber olur, onlarla arkadaşlık, onlarla dostluk kurarsak onlardaki olan hayır ve sadakat bizlere geçecektir. Eğer ki bizler bozuk olan insanlarla, habis olan insanlarla, Dünyasını dini edinen insanlarla beraber olursak bizler de onlar gibi olan insanlardan, onlar gibi olan insanlardan oluruz. Yani hangi ortama giriyorsak o ortamla şekilleniriz, o ortamlardan etkileniriz. Unutmamak gerekir ki akideleri ve ahlakları bozuk olan insanlarla beraber olmak bizi de ileride akidemizin ve ahlakımızın bozuk olmasına sebep olacaktır. Bakın insanlara şöyle bir müşahede edebilirsiniz. Hangi insanla oturup kalkıyorsa insanlar onun gibi oluyorlar. Şüphe ehliyle oturan, şüphe ehliyle kalkan, onunla beraber yiyip onunla beraber içen insanlar aynı onlar gibi dininde sürekli bir şekilde şüpheye düşen insanlardan olmaktadırlar. Her gün üç güne bir yeni bir akideyle yatıp yeni bir akideyle kalkabilmektedirler. Ben üç gün önce Müslüman oldum diyebilmektedirler. Halbuki inancı sağlamdı, inancı doğruydu. Ama sürekli şüphe ehliyle beraber oturduğu için, şüphe ehliyle beraber kalktığı için ne yapıyor? Dinde sebat edemiyor. Niye? Şüphe ehliyle beraber oturduğundan, oturduğundan dolayı. Ben böyle bir insan biliyorum. Aynı bizim gibi inanca sahibiydi. Ben ona bazı insanlarla oturmaması, kalkmaması gerektiğini kendisine nasihat ediyordum. Dedi ki, vallahi sadece onların derslerine gidip geleceğim. Ama onlarla beraber bu meseleleri tartışmayacağım. Bu meseleleri konuşmayacağım. Sadece hayırlı bir ortam olsun diye, ders ortamı olsun diye onların yanına gideceğim. Ben o abiye dedim ki, bak abi dedim, bu insanlarla oturup kalkma. Bu insanlardan uzak dur. Onlardaki olan o hasletler sana geçecektir. Çünkü konu konuyu açacaktır. Siz bu konuları konuşacaksınız. Çok fazla geçmedi. üç ay sonra mürtet olaraktan, mürtet olaraktan dinden, dinden döndü. Niye? Girdiği ortam yanlış bir ortam olduğundan dolayı hayrı murad etse de fark etmez. Hayırlı olan ortam olmadığı, olmadığı için ne yaptı? Şüphe ehliyle beraber, şüphe ehliyle beraber dinden döndü. Bu sadece dini anlamda böyle değildir. Ahlaki anlamda da böyledir. Ahlakı bozuk olan insanlarla oturursak, ahlakı bozuk olan insanlarla kalkarsak bizim de bir zaman sonra inancımızın değiştiği, inancımızın değiştiğini ve ahlakımızın değiştiğini görebilirsiniz. Bu sadece böyle anlamda da değildir. Dünya hayatında da böyledir. Sürekli işini, dünyalık işini ortamlarına taşıyan, dünyalık işlerini evlerine taşıyan insanlar, insanların ortamlarına bakınca insanlar sıkılıyor. İşte zaten orta o işte o işi konuşuyorsun. Zaten işte sürekli bir şekilde altı saat, yedi saat, sekiz saat boyunca dünya işlerine koşturuyorsunuz. Bari mescit ortamına bunu getirmeyelim. Bari mescit ortamlarında bu meseleyi konuşmayalım. Bazı özel ortamlarımızda işlerimizi, işlerimizi ortamlarımıza taşımayalım. Kendi işlerimizi evlerimize, evlerimize taşımayalım. Ve böyle ortamlar Allah'ın razı olduğu ortamlar değildir. Allah'ın razı olduğu ortamlar Allah'ın anıldığı ortamlardır. Bazı insanlara bakarsınız, bunlar Allah'ın razı olduğu insanlardır. İnşallah hayırlı olan ortamlardır ve hayırlı olan arkadaşlıklardır. Bu arkadaşlıklar oturduğun zaman sana hayrı anlatır.
Oturduğu ortam hayırlı bir ortamdır. Oturduğu ortam sadık bir ortamdır. Allah'ın zik, Allah'ın zikredildiği bir ortamdır. Allah'ın anıldığı bir ortamdır. Allah Resulü'nün hadislerinin paylaşıldığı, paylaşıldığı bir ortamdır. Bu ortamlar sadık ve salih, salih olan insanların ortamlarıdır. Ve Allah Azze ve Celle bize böyle ortamların içerisinde bulunmamızı ve böyle böyle insanlarla arkadaşlık ve dostluk kurulmasını istiyor. Her Müslümanla dostluk edeceğiz diye bir kaide yoktur kardeşler. Her Müslümanla arkadaşlık edeceğiz diye bir kaide yoktur kardeşler. Böyle bir kaideyi unutun. Salih ve sadık olan Müslümanlar kimse o Müslümanlarla arkadaşlık kurmak, o Müslümanlarla dostluk kurmak bizim üzerimize farz olan bir şeydir. Kardeşimiz, arkadaşımız bize Allah'ı hatırlayan bir insan, insan ise biz onunla arkadaşlık kuralım, onunla beraber oturalım, onunla beraber kalkalım. Ama bize Allah'ı hatırlatmayan, ortamlarında Allah olmayan, ortamlarında Allah'a zikredilmeyen bir ortamlar ise bu ortamlardan uzak duralım. Çünkü bu ortamlar hayırlı olan ortamlar değildir. Allah'ın razı edileceği, Allah'ın razı edileceği ortamlar değildir. O yüzden hayatımıza ve gündemimize ne olduğuna çok iyi dikkat etmeliyiz. Gündemimizde ve ortamların gündemlerinden ne olduğuna çok dikkat etmeliyiz. İşlerimiz ortamlarımızın gündemine denk, gündemini belirliyorsa bu ortamlardan maalesef, maalesef ama bu ortamlardan uzak durmamız ya da bu ortamları değiştirmemiz gerekmektedir. Ne yapacağız dedik? Hayatlarımıza dikkat edeceğiz. Eğer hayatımıza çokça cihat varsa biz insanlar tarafından mücahit olan insanlar gibi tanım, mücahit olan insanlar olaraktan tanınmış oluruz. Eğer ki hayatımızda Allah'ın dini olaraktan koşuşturma çoksa insanlar bizi Allah'ın dinine çok koşturan bir insan olarak tanımaktadırlar. Eğer hayatımızda davet, tebliğ ve benzeri faaliyetler çoksa insanlar bizi bu şekilde tanımaktadırlar. Eğer ki hayatımızda namaz, eğer ki hayatımızda diğer farz olan ibadetler, güzel ahlakımız varsa insanlar bizi bununla tanımaktadırlar. O zaman ne yapacağız abilerim? Hayatımıza dikkat edeceğiz. Gündemimize dikkat edeceğiz. Gündemlerimizde ne var? Hayatımızda ne var? Hayatımızda daha çok Allah'a zikredilen, daha çok Allah'a anılan ortamlar mı? Yoksa bizim hayatımız Allah Azze ve Celle'nin razı olmadığı ortam, ortamlar mı? Buna çokça, çokça dikkat edeceğiz. Çünkü insanlar dışarıdan bize baktığı zaman ne olarak tanıyor? Ben bir Müslümana baktığım zaman onun hayatında ne var? İyi görüyorum, iyi biliyorum. Bir Müslüman bana baktığı zaman benim hayatımda ne var? Onu çok iyi görüyor. Ve onunla arkadaşlık kurmak bize farz olan ibadetlerden, farz olan meselelerden bir tanesidir. Bazı insanların hayatlarına bakarsınız, dersiniz ki bu adam cihad ehli bir adamdır. Bir örnek vereyim. Ferid abi hepiniz tanırsınız. Birçoğunuz tanırsınız. Ferid abiyi tanıyan bir insan bu adam mücahit olan bir insandır diyerekten tanır. Başka hiçbir şey gelmez aklına. Sinan abiyi tanıyan bir insan bu adam mücahit bir adamdı diye tanır bir insan. Ahmet'i tanıyan bir insan bu adam oturuşuyla, kalkışıyla, peygamberin ahlakıyla ahlaklanmış bir insandır diyebilir. Hayatlarında çünkü bu vardı. Hayatlarımızda ne varsa İnsanlar bizi onunla tanımaktadırlar. Peki sadık kimdir kardeşler? Sadık olan insanlar Allah'ın razı olmadığı her türlü fiil ve fiil ve sözlerden uzak duran insanlardır. Özellikle itikadi anlamda Allah'ın razı olmadığı her türlü söz ve her türlü fiilden fiilden uzak duran insanlardır. Yine sadık olan insanlar özünde ve sözünde doğru olan insanlardır kardeşler. Yine sadık olan insanlar ihlas ehli olan insanlardır kardeşler. Yine sadık olan insanlar Allah'a huşu ile ibadet eden insanlardır kardeşler. Sadık olan insanlar bunlardır. Ama bunun tam tersi olan var. Bir de özünde ve sözünde durmayan insanlar var. Bir de Allah'a riya ile ibadet eden insanlar var. Bir de e, güvenilir olmayan insanlar var. Emanete ihanet eden insanlar var. İnsanların arkasından insanları çekiştiren insanlar var. İnsanların arkasından, Müslümanların arkasından e, iş yapan iş yapan insanlar var. Bu insanlar sadık olan insanlar değildir kardeşler. Bu insanlardan uzak durmak hepimizin üzerine farz olan farz olan ibadetlerdir. Allah Azze ve Celle ayette diyor ki vel mu'minune vel mu'minati ba'duhum evliya'u ba'd. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin dostlarıdırlar. Birbirlerinin velisidirler. Allah Azze ve Celle bize mümin erkekleri ve mümin kadınları birbirimize birbirimize dost edinmeyi Allah Azze ve Celle bize söylüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde diyor ki ancak mümin birisiyle arkadaşlık et. Ancak mümin birisiyle arkadaşlık et ve ancak yemeğini muttaki olan insana insana yedir diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Sapıtan insanlara bakın kardeşler. Belli bir dönem sonra sapıtan, ayaklarının kay- ayakları kayan insanlara bakın. Girdiği ortamlar çok önemlidir. Ayakların kayıldığı ortamlar genelde sapık insanlarla beraber, şüphe ehliyle beraber oturulan, oturulan insanlardır. Eğer ki böyle ortamlarda oturan insanlar onlar gibi şüphe, şüphe ehli olup onlar gibi ayaklarının kayıldığı bir ortamlardır. Bunun en kötü tarafı ne biliyor musunuz? İşin en kötü, en beter olan tarafı ise Müslüman olup müşrikleri kendine sırdaş ve müşrikleri kendine arkadaş, arkadaş edinen insanlardır. Allah, Allah kendisine hidayet vermiş. Allah kendisine Müslümanlık, Müslümanlık gibi bir, bir hidayet nimeti nasip etmiş. Ama o Müslümanları bırakıp kendine müşrikleri dost ediniyor. Ama o Müslümanları bırakıp kendine müşrikleri, müşrikleri arkadaş, arkadaş edinebiliyor. Allah'ın verdiği bu hidayet nimetine karşı ne yapıyor? Ne yapıyor? Nankörlük ediyor. Onlarla oturuyor, müşriklerle oturuyor, müşriklerle kalkıyor, müşriklerle yatıyor, müşriklerle yemek yiyor, müşriklerle içiyor, müşriklerle her türlü faaliyetlerini müşriklerle yapıyor. Böyle insanlar Allah muhafaza zamanla hidayet ekseninden kayan insanlar, kayan insanlar olacaklardır. Çünkü bu candan birliktelikler, bu sıkı fıkı ilişkiler yarın bir gün onların şirklerine, onların küfürlerine düşmekle baş başa, baş başa kalacaklardır. Böyle ortamlardan uzak duracağız kardeşler. Kendimize Müslümanları dost edeceğiz, müşrikleri değil. Müşriklerle oturup kalkmayacağız. Müşriklerle oturup kalkmayacağız. Müslümanları kendimize dost edineceğiz. Müslümanlardan da herkesle değil.
Herkesle değil. Ortamlarında hayır olan insanlarla beraber oturacağız. Her ortamında hayrı konuşan insanlarla beraber oturacağız. Böyle ortamlarımızı seçeceğiz. Ama insanların bazılarına bakıldığı zaman Müslümanların dostluklarını bir köşeye bırakmışlar. Müslümanların arkadaşlıklarını bir köşeye bırakmışlar. Müslümanlı müşriklerle oturuyorlar, müşriklerle kalkıyorlar, müşriklerle yiyorlar, müşriklerle içiyorlar. Her türlü hayatlarında müşriklik, müşrikler olan ilişkiler var. Böyle ortamlar Allah'ın razı olacağı ortamlar değildir. İbn-i Kayyım rahimahullah diyor ki Allah Azze ve Celle gökyüzünden bir hüküm indirmesin ki insanlar ya ifrata düşmüştür ya da tefrite düşmüştür. Allah Azze ve Celle bize tağutları inkar edin, onlardan beri olun, onlardan kullarından da beri olun diye ayet indiriyor. Biz tağutları inkar etmeyi iyi biliyoruz. Tağutlardan beri olmayı iyi biliyoruz. Zaten onlarla dostluk kuramayız zaten. Zaten onlarla arkadaşlık kuramayız. Onlarla bir arkadaşlığımız olamaz. Ama tağutun kulları olan müşriklerle her türlü sıkı fıkı ilişkisine girebiliyoruz. Onlarla oturabiliyoruz, onlarla kalkabiliyoruz. Onlarla her türlü hayatımızı, her türlü hayatımızı paylaşabiliyoruz. Halbuki Allah Azze ve Celle bize tağutu anlatırken sadece tağutu değil, tağutun kullarından teberri etmeyi bize anlatıyor. Yani ya ifrata düşüyoruz ya tefrite düşüyoruz. Bazen onlara çok aşırı düşmanlık yapıyoruz. Halbuki biz de iyi geçinen, dinimizde bize savaşmayan insanlarla Allah Azze ve Celle iyi geçinmemizi bize emretmiştir. Bunda bir e, beis olmadığını bize söylemiştir. Bazen böyle bir ifrata gidiyoruz, bazen de tefrite, tefrite gidiyoruz, onlarla arkadaşlık kuruyoruz. Böyle ortamlar Allah'ın razı olacağı ortamlar değildir ve böyle ortamlardan Müslümanların uzak durması lazım. Müşrikleri değil kardeşler, müşrikleri değil. Müslümanları kendimize dost edineceğiz ki hidayet üzerine, hidayet üzerine kalabilelim. Allah Azze ve Celle ayette diyor ki: La tettehizil mu'mininel kafirine evliyâ'u min dunil mu'minin ve men yef'al zâlike feleyse minallahi fî şey. Müminler müminleri bırakıp kafirleri dost edinmesinler. Müminler müminleri bırakıp kafirleri kendilerine veli edinmesinler. Her kim bunu yaparsa Allah'la bir ilişki kalmaz diyor Allah Azze ve Celle. Onun Allah'la hiçbir şeyi kalmaz. Bunu nasıl anlayabiliriz biliyor musunuz? Bu ayet normalde kafirlerle ilişki içerisinde olan insanlardan bahsetmektedir. Ama şunu şöyle de anlayabiliriz. Kafirlerle beraber oturup kalkarsak, kafirlerle beraber yer, yer içersek zamanla Allah kalplerimizi kaydıracaktır. Zamanla Allah Azze ve Celle kalplerimizi onlara, onlara benzetecektir. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde diyor ki İsrailoğullarında bozulma şöyle başladı diyor. Onlardan biri birilerini görür, Allah'tan kork, Allah sana bunu yapmanı helal kılmamıştır der. Sonra ertesi gün onları aynı iş üzerine görür, onlarla beraber oturur, onlarla beraber kalkardı. Allah kalplerini çakıştırdı diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Allah onların kalplerini çakıştırdı. Allah muhafaza. Müslümanları bırakıp müşrikleri, şüphe ehlini kendimize dost edinirsek, arkadaşlık edinirsek, arkadaş edinirsek onlar zamanla Allah azze ve celle bizim kalplerimizi kaydıracaktır, kalplerimizi çakıştıracaktır.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ama ba'd. Dünyadayken sadık insanları, salih olan insanları bırakıp facir, fasık, müşrik, kafir olan insanları kendilerine dost edinen insanlar kıyamet gününde bundan pişman olacaklardır. Kıyamet gününde bu yaptıklarından yüz çevirecektir. Bakın Allah Azze ve Celle ayette diyor ki Furkan suresinde ve yevme ya'addu zalimu ala yedeyhi yekulu ya leyteni ittehaztu ma'ar rasuli sebile. Dedi, dediler ki o gün zalim olanlar, kafir olanlar parmaklarını ellerini ısıracaklar. Diyecekler ki keşke ben de peygamberle beraber bir yol tutsaydım. Ya veylete leyteni lem ettehiz fulalen halile. Yazıklar olsun bana, veyl olsun bana. Keşke falanı dost edinmeseydim, dost edinmeseydim diyecektir. Lekad edalleni ani zikri ba'de iz ca'eni ve kâne şeytanu lil insane hazule. Eğer o Kur'an bana geldikten sonra o beni bu Kur'an'dan saptırdı, beni alıkoydu. Şeytan e, insanı yardımsız bırakıverendir. Demek ki kıyamet gününde bu gibi insanları kendimize dost tuttuğumuz zaman parmaklarımızı, ellerimizi ısıracağız. Keşke falanı dost edinmeseydim diyeceğiz. Keşke falanla arkadaşlık kurmasaydım diyeceğiz. Ondan beri olacak olsaydım diyeceğiz. Ama hiçbir bize faydası, hiç faydası bize olmayacak. Pişmanlık duyacağız. Yazıklar olsun bana diyeceğiz. Veil olsun bana diyeceğiz ama bunun hiçbir faydası olmayacak. O zaman ne yapacağız kardeşler? Ortamlarımıza dikkat edeceğiz. Arkadaşlarımıza dikkat edeceğiz. Dostlarımıza dikkat edeceğiz. Kiminle beraber oturuyoruz, kiminle beraber kalkıyoruz? Bu ortamlara, bu ortamlara dikkat edeceğiz. Allah Azze ve Celle başka bir ayette diyor ki El ehillahu yevmeizin ba'duhum li ba'din adu. O gün onlar bütün dostlar birbirine düşman olacaktır. İllel muttakin. Sadece muttaki olanlar, takva ehli müstesnadır. Müstesnadır diyor Allah Azze ve Celle. Özellikle yeni Müslüman olan, özellikle yeni hidayeti bulan insanlara, Müslümanlara her zaman bir tavsiyem var. Arkadaş, arkadaş ortamınıza dikkat edin. Arkadaşlarınıza tebliğ yaptınız. Tebliğ yaptıktan sonra tebliğinizi kabul etmiyorsa, davetinizi kabul etmiyorsa o ortamlarda oturmayın. Eğer o ortamlarda oturursanız Allah Azze ve Celle kalplerinizi çakıştıracaktır. Siz onları çevirmediğiniz, çeviremediğiniz gibi onlar sizi çevirecektir. Siz onları çeviremediğiniz gibi onlar sizi çevirecektir. Özellikle yeni Müslüman olan kardeşler bu konuya çok dikkat etsinler. Ortamlarını değiştirsinler. Cahiliye ortamlarını bıraksınlar. Müslümanlarla beraber bir yol tutsunlar. Müslümanların ortamlarına katılsınlar. Müslümanların mescitlerinde olsunlar. Eğer bu ortamlar terk edilirse Zamanla Allah Azze ve Celle kalplerini o insanlara benzetecektir ve o insanlar o insanlar gibi olacaktır. Allah Azze ve Celle bizi hayırlı olan insan, hayırlı olan insanlardan eylesin ve hayırlı olan insanlarla bile beraber dostluk kurdursun. Allah Azze ve Celle dünyanın doğusuna batısına Allah'ın kelimesi yücelsin diye mücadele eden bütün Müslümanlara yardım etsin. Onların ayaklarını sabit kılsın. Cezaevlerinde, zindanlarda olan bilhassa kadınlara, sonra hocalarımıza yardım etsin ve onları bir an önce oradan kurtarsın. Subhaneke Allahümme bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente estağfirüke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.